Evet, bugün yoğurt çorbası yapacağım. 5 aylık bebekler için de çok uygun. İçinde un olduğu için, pirinç olduğu için kilo yapımı da yapar. 2 yemek kaşık yoğurdumuz var. 1 yemek kaşığı pirincimiz var. 1 yemek kaşığı da unumuz var. Bir bardak da suyumuz var. Evet, şimdi yapmaya başlayalım. Önce iyice pirinçler pişsin. Ondan sonra terbiyesini yaparız. Pirinçleri dökelim. Evet. Ekleyelim. Biraz haşlayalım pilavı. Arkadaşlar, altını açalım. Dökelim. Terbiyemizi yapalım biz burada. Pirinçlerimiz pişinceye kadar. İyice çırpalım lütfen. Ben iyice çırptım. Biraz pirincimiz olduktan sonra terbiyesini dökeceğim. Yalnız bebekler için çok güzel ve güzel bir çorba. Bebeklerin sevebileceği bir çorba bu. Evet, şimdi yoğurdla unumuzu dökelim. Suyunu çekti pirincimiz. Evet arkadaşlar.
Hadi.
Şimdi suyunu ekleyelim. Kaynayıncaya kadar karıştıralım arkadaşlar. Topuk topuk olmasın çorbamız. 5 aylık bebeklere de uygun. 5 aylık bebeklerinize de yedirebilirsiniz. Biraz zeytinyağı da ekleyelim. Çok az bir şey ekledim ben. Evet, çorbamız hazır. Altını kapatalım. Evet arkadaşlar. Çorbamız hazır. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. 5 aylık bebekler için de uygundur. Şimdiden bebeklerinize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Birkaç gün sonra bir video paylaşacağım. Bebeklere nasıl yemek yedireceği ve bebeklere nasıl yemek sevdirileceği diye. Şimdiden afiyet olsun.